Herkese merhabalar. Bugün çok önemli ve hassas bir konudan bahsetmek istiyorum. Eğer beni Instagram hesabımdan takip ediyorsanız, G N Things bu arada, G nokta and nokta things, eğer e, takip etmeyenler varsa da buradan hatırlatmış olayım. Orada görmüşsünüzdür. Pazar günü, geçen pazar günü Tele bir'de yayınlanan Sağlık Gündemi programına konuk oldum. Ve konumuz kanserdi. Orada bana e, çok güzel sorular yönelttiler. Ben de bana ayrılan zaman içinde onlara cevap vermeye çalıştım ama tabii ki bu çok kısa oldu. Dolayısıyla ben de dedim ki böyle önemli bir konuyu, böyle hassas, kritik bir konuyu kanalımda güzel güzel işleyeyim. Sonuçta burada mekan benim, istediğim kadar konuşabilirim. Açık açık da konuşabilirim. Televizyonda bazı kısıtlamalar olabiliyor tabii ki. İsterseniz yavaş yavaş konumuza girelim. Bana yönelttikleri sorulardan da başlayalım. Oradan böyle kendimize bir ajanda oluşturalım. Eğer benim değinmediğim bir şey olursa siz de lütfen yorumlarda bunu bana sorun. Likelamayı da unutmayın tabii ki. Ki bu videolar birçok insana ulaşsın. Çünkü bence gerçekten faydasını görecek çok, çok insan var. Buna ihtiyacı olan yogaya, meditasyona, nefes tekniklerine, birilerinin onlara önemlisin demesine ihtiyacı olan bence çok insan var. O yüzden paylaşmayı da unutmayın diye videoya başlamak istiyorum. Evet, orada da bana ilk yöneltilen soru şuydu programda. Yoga kanserin tedavisinde fayda sağlar mı? Şimdi bu çok kritik bir soru. Çünkü cevabı evet ya da hayır olamaz. Yani çok gri bir alan bu. Çünkü şöyle düşünebilirsiniz. Ben bu soruyu şuna benzetiyorum. C vitamini almak, yani portakal yemek, mandalina yemek, limon yemek bizi nezleden ve gripten korur mu? Eğer hastaysak da bizi iyileştirir mi gibi bir soru. Sonuçta bilimsel olarak C vitamininin bağışıklığı yükselttiği bir gerçek. Yani bunun, bunu tartışmamıza gerek yok. Ama bu demek mi? Ben çok güzel portakal yiyorum, C vitamini işte e, takviyeleri alıyorum. Ben demek ki hiç hasta olmayacak mıyım? Bu böyle işlemiyor maalesef. Siz ne kadar yediğinize içtiğinize dikkat etseniz de C vitamininizi yeterli miktarda alsanız da bazı etkenlerden dolayı siz hastalanabiliyorsunuz. Ama belki de hastalanacağınız yerde bu yükselen bağışıklık sistemi C vitamini sayesinde diyelim sizi koruyor. E, yogada da bu aynı şey. Yani kanser hastalığında yoganın etkisi de aynı şey aslında. Yoganın e, bilimsel araştırmalarla kanıtlanan artık bir e, gerçeklik boyutu var. E, bunu derken de şöyle bir dipnot düşmek istiyorum ve bence e, çok önemli. Yoga dediğimiz şey, hani görüyorsunuz ya e, etrafta yoga stüdyolarında, reklamlarda işte kafasının üstünde duran insanlar, bacaklarını böyle açabilen insanlar, e, böyle lotus pozunda oturabilen, yani hani ayağını şöyle iki dizinin üstüne koyup oturabilen insanlar.
Ya yoganın böyle bir boyutu var evet, ama aslı bu değil. Yani geleneksel yoga dediğimiz şey aslında bu değil. Yoga dediğimiz şey içinde dört tane öğeyi barındırıyor. Bir tanesi duruşlar, asana dediğimiz duruşlar, hareketler. İkincisi nefes teknikleri, pranayam. Üçüncüsü meditasyon. Dördüncüsü derin gevşeme. Ve aslında belki de en zor kısmı bu olabilir. Çünkü diğer şeyleri yapabilirsiniz bir görev gibi ama e, olay derin gevşemeye geldiğinde böyle düşünceler sizi esir alabilir ve derin derin gevşeyemeyebilirsiniz. Bu işte pratikle yapabildiğiniz bir şey haline geliyor. Neyse, lafı karıştırmadan. Bu dört öğeyi barındırıyor yoga ve e, hastalıklarda, özellikle kanser hastalığı gibi stresle çok bağlantılı olan hastalıklarda e, en çok aslında yapılan deneylerde de odaklanılan şey bu meditasyon ve derin gevşeme e, kısmı. Çünkü e, stresle başa çık- çıkmamızda bu e, pratikleri yapabiliyor olmamızın çok önemi var. Dediğim gibi yoga üzerine çok fazla çalışmalar yapılıyor. Bu çalışmalar bin dokuz yüzlü yıllarda başlamış. Böyle bin dokuz yüz ellilerde doktor kafileleri gidip Hindistan'da böyle üstad yoga, yogilerin yerlerini ziyaret edip işte böyle tıbbi aletlerle onları gözlemlemişler. Uzun uzun çalışmalar yapmışlar. Ve tabii günümüze kadar bu çalışmalar çok çeşitlenmiş. Şimdi de artık önümüzde binlerce e, bununla ilgili makale var, çalışma var, sonuçları görebiliyoruz. Bu çalışmaların hepsinde gösterilen şey, yani ortak şey şu. Evet, insanlar bunu yaptıktan sonra kendilerini muhakkak daha iyi hissediyorlar. E, yoga yapıp e, kanser kanseri yendi mi? Bu bir soru işareti. Yani çünkü biz alternatif tıp olarak bakmıyoruz olaya. Biz ne, ne nasıl bakıyoruz yogaya? Bu e, bakış açımızda nedir yoga? E, bir alternatif, alternatif tıp değil, e, yapılan tıbbi tedavilere destek, tamamlayıcı bir çalışma. Dolayısıyla hani yoga yaptığı için iyileşti ya da yoga yaptığı için kanseri önledi gibi bir şey söyleyemeyiz. Yani orada e, ne iyi geldi? Bunu hani zaman makinemiz olmadığı için, alternatif senaryoları göre, göremediğimiz için ortaya koyamayız. Ama ortak olarak gördüğümüz şey insanların duygusal durumlarında, e, stresi yaşama hallerinde bir iyi olma hali var. Bunu insanlar işte e, çalışmalar sonrasında yorumlarıyla belirtiyorlar. Yani bilimsel çalışmaların bazı protokolleri var. Belki biliyorsunuzdur. Belki izleyen burada bilim insanları vardır. Hani biliyorsunuz. E, bilen, bilmeyenlere de şöyle kısaca anlatayım. Nasıl yapıyor, yapılıyor bu çalışmalar? E, sadece mesela tıbbi e, tedavi gören insanlar alınıyor. Bu arada bu insanlar bu çalışmayı yaparken bazen biliyorlar, bazen bilmiyorlar gözlem altında olduklarını.
Bir kontrol grubu var böyle. Bir de tıbbi tedavinin yanında yoga çalışması yapan insanlar var. Ve bu süreç boyunca bu insanlar gözlemleniyor ve sonunda da hani haberdarlarsa bu şeyden de sorular soruluyor. Yani nasıl hissediyorsun? Artık daha iyi uyuyabiliyor musun? Depresyon düzeyin ne ölçüde? Yani bunun da bir puanlaması, bir şekilde bunların bir yapılma şekli var. O detayları artık çok meraklıysanız açıp Google'da bazı sitelerde örnek olarak okuyabilirsiniz. Dediğim gibi ortak olarak bu strese iyi geldiği ortaya konmuş. Kanseri tetikleyen bir şey de şu, telomerlerin kısalması. Bu yaşlanma karşıtı konularda da çok belki duymuş olabilirsiniz. Dolayısıyla yine stresin bu telomerleri kısaltması durumunda yoga ortadan kaldırmaya yardımcı oluyor tabii ki. Bu konuyla ilgili çok güzel bir tespit var. Bunu Harvard Tıp Fakültesi'nde e, profesör olan e, Doktor Satbir e, Singh Khalsa hocamız söylüyor. Bence tam yerinde olayı özetleyen bir e, sonuç bu. Diyor ki, yoganın kesin olarak kanseri önlediğini, tedavi ettiğini çok net olarak söyleyemeyebiliriz. Ancak yoganın fiziksel kondisyonu arttırdığını, insanın duygusal ve zihinsel halini iyi bir noktaya getirdiğini söyleyebiliriz. Ve bu da zaten bazı insanların tam da ihtiyacı olan şey. Yani evet, bazı hastalıkların gerçekten de insanın kendi zihniyle bağlantılı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü zihin dediğimiz şey anksiyeteyi, kaygıyı, depresyonu, stresi yaratan şey değil mi? Düşünce sistemimiz bizi bunlara, sistemimiz bunlara etki ediyor. Dolayısıyla biz bu sinir sistemimizi, bu stresle baş edebilme kabiliyetimizi arttırdığımız zaman tabii ki de bazı hastalıkları önleyebildiğimiz aşikar oluyor bu durumda. Ve tedavi kısmında da aslında çok önemli bir nokta var. E, kanser teşhisi konmuş bir hastanın büyük ihtimalle çok e, moralinin iyi olabileceğini düşünemeyiz, değil mi? Yani korkular gelir, kaygılar gelir, neden bu beni buldu gibi hani böyle öfke gelebilir. Bana ne olacak? Ölecek miyim? E, arkamda kalan insanlar olabilir. Onlara ne olacak? E, ben neler yaşayacağım? Gördüğüm tedavinin etkileri neler olacak? Yani sınırsız sayıda böyle e, insanın e, moralini bozacak, hatta onu depresyona itebilecek e, bazı tabii e, düşüncelere itiyor bu durum.
Ve e, stresin e, özellikle kanseri tetiklemekten fazla kanserin yayılmasını, e, büyümesini etkilediği, bunu da e, bilimsel kaynaklarda görüyoruz. Dolayısıyla biz bu teşhisten sonra özellikle hayatımıza yogayı sokarsak e, bu konuda en azından fayda sağlayacağımızı e, çok kuvvetle muhtemel olarak söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Bir de olayın e, üçüncü fazı var. Yani siz e, başarılı bir şekilde kanserin üstesinden geldiyseniz bir de e, hayatınızda bunun tekrarlama korkusu girmiş olabilir. Yani ya bir daha olursa, değil mi? Bu da sizin hayat kalitenizi düşüren bir kaygı durumu. Burada da düzenli olarak bu uygulamaları yaparsanız mutlaka zihninizi kontrol etme anlamında bir fayda sağlayacaksınızdır. Sanırım en önemli konulara değindik diye düşünüyorum. Bunun dışında sorularınız olursa dediğim gibi yine lütfen benimle paylaşın. Ve aslında kanser hastası yakınlarının da bence önem vermesi gereken bir şey diye düşünüyorum. Çünkü bu hastalığı yaşayanlarla birlikte olanlar da tabii ki de stres seviyeleri çok yüksek noktalarda. Hastalığı yaşayan insanlarda tedavi dolayısıyla da büyük değişimler olduğunda ben hani kendi ailemden de biliyorum. Yani aynı insan olmayabiliyor. Değişik şekillerde davranabiliyor kanser hastaları. Onları suçlayamayız tabii ki, çünkü bunlar tedavinin yan etkileri de olabilir. Hem ilaçların dolayısıyla ya da radyoterapilerin, bu tarz şeylerin de etkisi olabilir. Dolayısıyla yoga evet önemli ama bir yandan da belki başvurmamız gereken onkoloji psikologları, psikiyatristleri de olabilir. Bunu da aklımızdan çıkartmayalım. Bazen insanı değişmiş olarak görebiliriz. Hani sanki normal bir şeymiş gibi ama aslında tıbbi olarak baktığımızda da insanın beyninde de bazı değişiklikler olabilir. Dediğim gibi o yüzden de bunu profesyonellerin de ele alması gerekebilir. Umarım bu videodan fayda sağlamışsınızdır. Evet, kanser hastalarına yönelik ben burada bir şeyler söyledim ama önleme açısından da kendimize iyi bakmamız gerekiyor. Nefes egzersizlerimizi, meditasyonları yapmamız gerçekten hayatımızın kalitesini arttırmakta çok önemli. Ben burada sadece konuştum. Hiçbir uygulama göstermedim. Neden? Çünkü zaten YouTube kanalım uygulama dolu. Burada sadece dikkat etmeniz gereken, kanser hastasıysanız Ateş nefesi olan teknikleri yapmayın. İşte sizi nefes olarak zorlayacak teknikleri yapmayın. Ee, şöyle bir açın videoyu, bir bakın e, nasıl bir meditasyon. Ama böyle mantraların söylendiği, uzun nefes tekniklerinin olduğu, mesela bir örnek vereyim. Karma temizleme meditasyonu mesela. Ee, onun dışında e, pozitif zihin meditasyonu, e, Kirtan Kriya. Bunlar e, rahatlıkla yapabileceğiniz e, meditasyonlar. Nefes çalışmaları da aynı şekilde e, değişimli burun deliği tekniği mesela, bunu yapabilirsiniz. Çok da güzel olur bence. Evet, videoyu kapatma zamanı geldi. Ee, yine yepyeni bir konuyla karşınızda olacağım muhtemelen. O zamana kadar hoşça kalın. Satnam.